Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle bir spontane sohbet videosu yapmak istiyorum. Konuşmak istediğim çok fazla konu var aslında ama bugün çok enerjik hissetmiyorum kendimi. O tarz konulardan bahsetmek de hani sırf video olsun diye harcamak istemediğim konular onlar. O yüzden şu an yapmak istediğim ne varsa onu yapıyorum açıkçası. <laughs> Yani muhabbet etmek istiyorum biraz sizlerle. Zaten çok fazla spiritüelizmden bahsettim. Birazcık sıktı açıkçası beni. Sizi bilmiyorum ama yani hayatımın tamamı böyle değil. Yani bu tarz konulardan bahsedip durmuyorum. Hatta aslında hiç bahsetmiyorum. Yani çok bahsetmiyorum. Sadece kimliklerimden bir tanesi. Yani evet, ruhani tarafa biraz dönüyüm. Maneviyata çok önem veren biriyim ama maddi bir boyutta yaşıyoruz şu an. Üçüncü boyutta yaşıyoruz ve buradaki kimliğimizi de yaşamamız lazım. Yani buradaki rolümüzü de unutmamamız lazım. Çünkü zaten buraya gelmemizin bir amacı var. Hani burada bir şeyleri deneyimlemek ve hayatımızı öğrenerek, kendi ruhumuzu geliştirerek tamamlamak. O yüzden sadece maneviyatta olmuyor. O anlamda videoların içeriğini de aslında biraz değiştirmeyi düşünüyorum ama bu aralar hiç vaktim olmuyor arkadaşlar gerçekten. Yani yapmak istediğim çok şey var ve zaman yetmiyor. Biraz da yorgun hissediyorum. Herhalde iklim değişikliğiyle de ilgili olabilir bu. O yüzden böyle bir durdu yani o planlarım birazcık duraksadı. Ama inşallah en yakın zamanda böyle değişik tarzda videolar da yapmak istiyorum sizlerle. Bu videoları yapmaya ilk başladığım zamanları hatırlıyorum da ben aslında video çekebileceğimi falan çok düşünmüyordum. Hiç inanmıyordum açıkçası. Çünkü yani kendimi geliştirmek adına sürekli okuyup araştıran biriyim. Yani öğretmek, hatırlatmak hiç hiç öyle yollarda olacağımı düşünmüyordum açıkçası. Yani benim zaten çok gitmem gereken yol var ama hatırlatmak adına tabii ki böyle kendimde uyguladığım, faydalı bulduğum şeyleri yazmak, paylaşmak hep aklımda vardı. Ama kendimi hiç böyle bir öğretici pozisyonunda görmüyorum. Yani bunu da belirtmek istedim. Sadece evet, insanlar, çevremdeki insanlara, arkadaşlarıma göre bu konulara biraz daha ilgim var. Merak içerisinde olduğum için O merak sayesinde araştırıyorum, okuyorum. Hayatımda bazılarını uyguluyorum, faydalı bulduklarımı paylaşıyorum bu şekilde. O yüzden videoların konusu o şekilde başladı. Yani kendimi ikna edebilmek, motivasyonumu sağlayabilmek için o konuları seçtim. Çünkü insanlara faydalı olmak için geliyoruz dünyaya. Asıl bence temeldeki motivasyon kaynağımız bu olmalı. Budur hatta. Yani egomuz yüzünden fark edemiyor olabiliriz bazı şeylerde ama isteklerimizin temelinde de bunun olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle de bu zamanda buradaysak bir faydamız vardır yani sisteme, insanlara, hayvanlara ya da doğaya diye düşünüyorum. O yüzden videolara başlama kararı bu şekilde oldu. Videoların içeriğini biraz daha çeşitlendirmek gibi bir düşünce var kafamda. İnşallah buna da vakit ayırmayı düşünüyorum. Onun dışında yapmak istediğim konular birikiyor ya. Gerçekten çok fazla konu var ama dediğim gibi sırf video olsun diye çekecek konular değil. Onun üzerinde düşünmem lazım. Hani yanlış bir şey söylememem gereken konular da var. Kesinlikle benim inandıklarımın saf ve gerçek doğru olduğunu da düşünemediğim için tamamıyla söylediklerimi hani manipüle etmeyecek şekilde nasıl aktarabilirim? Ya bunları düşünmem gerektiğini düşünüyorum. Düşünmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü nasıl bitki yetiştirilir gibi bir video olmuyor bunlar. Biraz hayata bakış açısını hani yönlendiriyor. Biraz yanlışa manipüle etmekten korkuyorum açıkçası. Burada da çok sıklıkla söylediğim şey benim dediklerimi başkalarının dediklerini olduğu gibi kabul etmeyin deyip durmamın sebebi buradan kaynaklanıyor aslında. Ama şu konuda size çok teşekkür ederim. Bu tarz konulara ilginiz var ki benim videolarımı tıklıyorsunuz, izliyorsunuz. Öncelikle kendinize yaptıklarınız için, sonra da zaten kendinize yaptığınız herkesin hayrına olduğu için, bütüne katkı olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ufacık da olsa bu konuda bir şeyler yapıyor olmak beni çok rahatlatıyor. Sizin de eğer, ya eminim aranızda benden de çok çok ileride bu konularda bilgisi olan, ilgisi olan insanlar olduğunu biliyorum. Paylaşmanızı ve bir şeyler yapmanızı rica ediyorum. Çok da sabırsızlıkla bekliyorum sizden de geri dönüşler.
Bu anlamda da lütfen katkı olmayı seçin. Çünkü inanın çok da ferahlatıyor. Çünkü bu konularda bilgi sahibi olmak biraz da sorumluluk yüklüyor insana. Yük gibi oluyor. Ve paylaştıkça insan rahatlıyor. Ve paylaşmak adına da en güzel platformlardan birisi sosyal medya, işte YouTube, Instagram, Facebook gibi yerler. Çünkü aslına bakarsanız bir sürü negatiflikle dolu ama bu platformları dönüştürebiliriz. Kendi lehimize dönüştürebiliriz. Çünkü neden bu konuyu burada açtım? Normal hayatımızda bu tarz konuları bir sohbet ortamında rahatlıkla açamıyoruz. Yani bildiklerim, bir sürü şey bildiğinizi düşünüyorum gerçekten. Kendinize güvenin. Bunları arkadaşlarınızla paylaşamazsınız. Böyle bir akşam yemeğinde konuşulacak konular değildir genellikle. Ya da sohbet arasında konuşulacak konular değildir ama paylaşmanız gerekir. Yani o size yük olur zaman geçtikçe. Bu yüzden sizin bu enerjinizi aktarabileceğiniz en güzel platformlar internet ortamındaki bu sosyal medya mecraları. Çünkü aktarmak istediğiniz bilgiyi elde etmesi gereken insanın çok rahatlıkla ulaşabileceği ve inanın direkt adresine teslim edebileceğiniz ortamlar. Çünkü gerisini evrensel yasalar ayarlıyor. Siz bırakıyorsunuz bilgiyi, alması gereken alıyor. Ve hani o anlamda da lütfen bunu bir deneyin, kendiniz görün diyorum. Onun dışında kendimde gördüğüm bazı konular var. Özellikle bu dönemde zaman yetmemeye başladı bana. Böyle çok fazla isteğim var. Çok fazla bilgi açlığım tavan yaptı. Şunu da okuyayım, bunu da öğreneyim, bunu da araştırayım gibi oldum. Ve yapmak istediğim de çok şey var. O yüzden şunu fark ettim. Hiçbir şeyi ertelemememiz lazım. Bu da çok değerli çünkü ne istiyorsanız o an size zaten o istek bir şekilde ilahi bir boyuttan ilham ediliyor. Yani değerlendirmezseniz, onu görmezden gelip aman şimdi şu işim var, bu işim var deyip ertelerseniz onun size getireceği fırsatları ve hediyeleri de kapatmış oluyorsunuz. Atıyorum şu anda bir resim yapmak isteği varsa içinizde, çizim yapma isteği varsa, işleriniz dolayısıyla onu ertelediğinizde bir sürü şey kaçırıyorsunuz aslında. O resmi yaparken size ilham olacak bir sürü güzellik olabilir. Çünkü evren Bu şekilde işliyor. Gözlemlediğim kadarıyla bu fırsatlar bu şekilde size akıyor. Bilgiler bu şekilde akıyor. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Biraz değişik bir video oldu ama gerçekten gönlümden geçenleri aktardım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.